Merhaba ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün hem eğlence dünyasını hem de hayranları şaşırtan bir hikayeyi sizinle paylaşmak için buradayım. Türk televizyon sektörünün çok tanınmış iki ismi Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ı konu alıyor. Kan Çiçekleri dizisinin hayranları için bu, içten içe gerçekleşmesini istediğiniz bir an gibi hissettirebilir. O halde perde arkasında neler yaşandığına ve herkesin neden bunlardan bahsettiğine bir bakalım. Birçoğunuzun bildiği üzere Barış ve Yağmur'un ekranda uyumu her zaman ilgi çekici olmuştur. Baran ve Dilan karakterleri sadece seyircinin kalbini kazanmakla kalmadı, aynı zamanda çok daha kişisel ve dokunaklı bir şey kamuoyunun dikkatini çekti. Ki sevilen oyuncunun artık sadece ekranda değil, gerçek hayatta da nişanlı olduğu haberi yayıldı. Bu açıklama, nişan töreni olduğu düşünülen bir etkinliğe ait bazı özel fotoğrafların sızdırılmasının ardından geldi. Ve size şunu söyleyeyim. Taraftarlar çılgına döndü. Uzun zamandır İnsanlar, aralarındaki kıvılcımın gerçek olup olmadığı konusunda spekülasyon yapıyordu. Sosyal medyadaki ara ara etkileşimleri, röportajlardaki ince yorumları ve o inkar edilemez uyum sayısız dedikoduya yol açtı. Ama şimdiye kadar her zaman işleri düşük profilli tutmayı başardılar. Ortaya çıkan görüntülerde Yağmur ile Barış'ın yakın dostları ve ailelerinin yanında yüzüklerini takarken mutluluktan havalara uçtuğu görüldü. Gerçekten mutlu görünüyorlardı. Kameralara poz vermiyorlardı, sadece anın tadını çıkarıyorlardı. Bu bir halkla ilişkiler gösterisi ya da senaryolu bir olay değildi, gerçek, içten ve şaşırtıcı derecede samimiydi. Haberin duyulmasının ardından dizinin ve çiftin hayranları sosyal medyayı tebrik mesajlarına boğdu. Barış Yağmur nişanlı ve Kan Çiçekleri Love Story gibi hashtagler birçok platformda trend oluyor. Tepkiler son derece olumluydu. İnsanlar sadece nişanı kutlamıyor, kamuoyunun ilgi odağı olmasına rağmen sessizce ama güçlü bir şekilde gelişen bir aşkı kutluyorlar. Özellikle Barış ve Yağmur'un bu durumu ele alış biçimleri çok dokunaklı. Hemen resmi bir açıklama yapmak yerine hayranlarının bu anı doğal bir şekilde deneyimlemesine olanak sağladılar.
Birkaç gün sonra Barış, kişisel hesabından sade ama duygusal bir fotoğraf paylaştı, sadece elleri ve uyumlu nişan yüzükleri. Altyazı kısaydı, bazı hikayeler ekranda başlar. Bizimkiler ekrandan devam etti. Tek bir cümle bile hayranlarını çılgına çevirmeye yetti. Sosyal medyada daha çekingen yapısıyla bilinen Yağmur, ardından yürek burkan bir mesaj paylaştı. Şu ana kadar kat ettiği yol için hem profesyonel hem de kişisel anlamda ne kadar minnettar olduğunu yazdı. Büyüme, zorluklar, güven ve hayranlarının desteğinin onu her zaman ayakta tuttuğundan bahsetti. Ancak yazısını herkesin aklında kalacak bir şeyle bitirdi. Aşk, gerçek olduğunda gürültülü olmak zorunda değildir. Sadece doğru olması gerekir. İnsanların en çok yankı bulduğu şey bu özgünlüktür. Çok fazla şeyin yapay hissettirebildiği bir sektörde, B.